Ericsson bin sekiz yüz yetmiş altı yılında İsveç'te kurulan köklü bir telekomünikasyon şirketidir. Şirketin logosu ilk dönemlerde klasik yazı tipiyle L M Ericsson olarak kullanıldı. bin dokuz yüz seksen iki yılında modernleşme süreciyle birlikte üç çizgiden oluşan simgesel bir logoya geçildi. Bu üç çizgi, dijital iletişimi ve bağlantıyı simgelerken aynı zamanda şirketin teknolojiye olan bağlılığını temsil ediyordu. Ericsson telefonları ise özellikle bin dokuz yüz doksanlarda sade tasarımları, dayanıklılıkları ve güçlü anten yapısıyla dikkat çekti. Tion A on sekiz ve A iki yüz yirmi gibi modeller uzun pil ömrü ve kaliteli sesle öne çıktı. Ericsson, daha sonra Sony ile birleşerek mobil telefon pazarında Sony Ericsson markasıyla varlığını sürdürdü. Daha fazla teknoloji tarihi için Teknolojik Evrim kanalımıza abone olmayı unutmayın.